Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de tek başıma dolaşıyorum. Asena ve Helma biliyorsunuz değil mi? Dedi hep Helma kanalına abone olun, Helma kanalına abone olun diye diyor ya. Benimkine demiyor. Çünkü beni sevmiyor arkadaşlar. Beni sevmediklerini anladım ben. Beni hiç sevmiyorlar. Ben de artık onları sevmiyorum. Çünkü onlar beni sattı. Hep Elma'yla video çekiyor artık. Hatta biz video yapmıştık. Asena onu koymamış bile. Hiç koymuyor. Benimkinin sesi gitmiyor kimsenin. O yüzden koymuyorum. Dalga geçersiniz diye. Abone olup like atmıyorsunuz zaten. Sinirim bozuk. Yahu birazcık abone olup like atsanız ne olacak ya? Birazcık abone olup like atın ya. Sadece abone olup like atmanızı istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Hadi lütfen. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Hastayım şurada ya. Hala hastalığım geçmedi. O yüzden video atamıyorum ben sürekli. Hastayım ben. Allah Allah. Asena'nın kanalına abone olup like attınız. Benimkine niye atmadınız? Benim kanalım 4 abonede kilitlendi. Biri kilitledi mi? Ne yaptı? Eski kanalımda en azından 10 abone ya da 5 aboneydim. Hadi hedefimiz 5 abone. Ben niye 10 yaptım ki? 5 yapsaydım iyiydi. Arkadaşlar bu arada artık video atmayacağım. Kanalımı kapatacağım. Hoşça kalın.